Şu an bak Terzioğlu'nun drone kullanması lazım. Stays bakayım ne yapacak? Stays? <laughs> Silah mutantı görüyorsunuz değil mi?
Oy.
Kimse oynuyor. MF bu arada biraz riskli yerden girdim MF. Yumruğu vursa ölür bu arada. Ensesine şaplatırsa ölür. Lan! <laughs> Lan kendini canlandırıyor. Ver lan bir tane daha vur vur vur.
Diğerine git, diğerine git, diğerine git.
Diğeri kendini canlandırıyor. Diğeri silah aldı. Hayır soluna bak.
Koşuyor, koşuyor.
Sağdaki canlanıyor. Hadi.
<chuckles> Ha, yumruğa davet ediyor.
Oy!
Bu.
Helal be. Arkadaşım bu nasıl bir oyunculuk be. Oo bir drone.
Bu tarafa hiç bakmadım.
Çift drone oynayayım mı abi?
Güzel.
Ben bir şey deneyeceğim bu arada. Bak bir dakika bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Olacak mı diye. Bak bu drone'u aldım diyelim, tamam mı? Hem bir deneysel bir çalışma olsun. Bu drone'u götürdüm. Dağın arkasını görecek şekilde park ettim. Bak. Bak şimdi.
Sıkıntı yok.
Ne oldu?
Osman.
Sıkıntı yok. Aynen.
Uzak silah buldunuz mu?
Motor geliyor buradan.
Motor. Motor.
Geliyorum. Geliyorum.
Yukarıdan uçtu gitti.
Gördüm.
Drone çok iyi ya olduğun.
Güzel güzel.
Berkay'ı öldürdün. <chuckles>
Çağrı düştü burada. Güzel güzel. Bu arada Trollmeister şu an avantajlı iki bisikletliye karşı. Taşa çıktı.
Yardım.
Bisikletten düşürdü. <laughs> Lan oğlum. Aa, bir levyesi var, o yüzden atmıyor. Eyvah, levyesi bitti.
Ha, yerde bir sürü.
Şu an levyesi bitti. Aldı
Var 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 var.
Birebir.
aldı, tava aldı. Tamam, tava var, levyesi bitti.
Ya.
<laughs> Evet, Trollmeister yandan görürseniz kafaya biter, kafaya biter. Oy. Fatih bir alan yarışı istiyor olabilir bu arada. Ben alan yarışıyla kazanmak istiyorum diyor olabilir. Bu arada öyle olursa kazanır ha. Alanın ortası. Fatih indi. Fatih yeniliyor. Arabaya bin Fatih. <laughs> Fatih tanka koş. Fatih yeniliyor. <laughs> Ah be Fatih. Only Fatih. Artık bir... Neyse bu espriyi yapmayacağım ya. Bunu yaptık.
15 dakika. Ulan bayağı kişi yapmış mı o zaman?
Osman kraldır. İyi ki Vallahi ben atmam, ben de daha izlemedim.
Ya Osman kraldır ne kardeşim? <laughs> Adam yanlış kişinin doğum gününü kutlamış.
Ne oldu lan?
Osman kraldır diye başladık videoya. <laughs>
<laughs> Ya.
Evet Muhammed.
Oh be ya, şu işaret gibi güzel bir şey var mı ya şu oyunda?
Oy.
Geri, geri döneyim mi peki?
Hadi.
Suat, senin vurmuş olma ihtimalin var mı bana?
Yok kardeşim, ben vursaydım ayakta olmazdı.
<laughs> 3 level yelek vardı. Mümkün değil de yani.
<laughs>
Çok uzak sıkıyor. Ben göremiyorum onu bu arada.
Böyle takıma biraz tepeden bakayım.
Burada 60 tane 762 var takım lazımsa.
<laughs>
Lazım değil.
Suat, sen de iyice havalandın ha.
<laughs> Ya.
Gerçekten çok <laughs> espri komboları.
<laughs> Peki biz
Dibimize mi geldiler?
Ya öldük ya.
Ha, öldük, dibimize geldi. Dibimize geldi. Ayak sesi geliyor.
Çık çık çık.
Ya <laughs> abi hayır ya.